Az önce anlatmıştım. Birim kesirlerle basit kesirler nasıl bir ilişkisi varsa tam sayılı kesirler ile de bileşik kesirler ilişkilidir. Hemen görelim. Şimdi gördüğüm gibi karşımda dört tane kutu var. Ve bu kutuların bir, iki, üç tanesinin içi tamamen dolu. Bir tanesinin ise yarısı dolu. Şimdi o zaman ben buradaki kısmımı ne diyorum? Bu bir bütün kutu. Yani bu bir tam. Şimdi ikinci kutum, o da bütün bir kutu. İçi tamamen boyanmış. Bu da bir tam. Üçüncü kutum, o da bütün. Onun da içi tamamen taranmış. Sonuncu kutum ise sadece yarısı taranmış. Peki kutum kaç eşit parçaya ayrılmış? bir, iki. Kesir çizgim iki. Ne kadar taranmış? Sadece bir kısmı. bir. Dolayısıyla bu kesrim ne olmuş oluyor aslında? bir, iki, üç tane tam ve bir tane de bir bölü iki. Şimdi sayı doğrusu üzerine gösteriyoruz. üç tane tamım var. <clears throat> O zaman sayı doğrusunda bir, iki, üçüncü kısmım zaten olacak. Ve bir bölü iki ile de üçü geçtiğini gösteriyor. Ben bunu en az dört tane çizeceğim. Bu devam ettiğini düşünün. Şimdi bakın bir tane tamam. İşte sıfırdan bire. birden ikiye ikinci tamım. Üçüncü tamımdasa bir tam da burada var. üç tam. Şimdi üç tane tamı tamamladım. Geriye kaldı son kutumun, yani üç ile dört arasını iki eş parçaya böldüm ve sadece diğer yarısını, işte bu bir yarım. Çünkü bu sıfırdan hepsi ilk önce bir yarım olarak başlar ve iki bölü ikiye kadar burada devam eder. Bu da aynı şekilde burası bir yarım ifade ediyor. Aynı buradaki gibi. Bunlar hepsi birer yarım. Şimdi bunun bileşik kesir olarak yazılmış hali ise buradan devam ettiğimi düşünün. bir bölü iki, iki bölü iki. Nasıl? Üstteki yani pay artmaya devam edecek. Burası üç bölü iki, dört bölü iki, beş bölü iki, altı bölü iki, yedi bölü iki. Aslında burası aynı zamanda yedi bölü ikiye tekabül ediyor. Yani üç tam bir bölü iki aslında eşittir yedi bölü ikiye. Tam sayılı kesirler bileşik kesre dönüştürülür.
Bunu ilerleyen konularda tekrar göreceğiz. Şimdi sayı doğrusunda bu şekilde. Önemli not olarak da bunu söylemişim. Tam sayılı kesirler bileşik kesire, bileşik kesirler de tam sayılı kesre dönüştürülür. Bu bunlar için geçerlidir sadece. Şimdi de denk kesir kavramı var. Kısaca ona da değineyim. Aslında denkle kastettiği denk. İkisi birbirine denk veya üçü birbirine denk. Yani eşit, yani aynı. Farklı oranlarda gösterilen ancak tamamen eşit olan kesirlerdir. Bakın şu ikisi de birbirine eşittir. Aslında bu ikisi birbirine denktir. Şimdi burada üç tane kutu verilmiş. Örneğin bu baştaki kutu ortadan ikiye ayrılmış. Yani ne demek? İki parçadan sadece bir tanesini almış. Diğer kutum aynı büyüklükte fakat bu dörde bölünmüş. Yani oranlar farklı oluyor bakın. Dört parçadan iki tanesi boyanmış. Üçüncü kutum da aynı şekilde büyüklükte fakat bu da sekiz parçaya ayrılmış ve dört tanesi almış. Neden eşit bunlar birbirine değil? Bakın boyanan o yerlere bir bakın. Tamamen aynı. İşte bu yüzden bakın bu kesirler birbirine eşittir. Yani denktir. Ne demiş? üç bölü beş kesrinin denk kesirleri nelerdir? Şimdi burada bir genişletme ve sadeleştirme var. Bu konuya değineceğiz ama hemen şurada örnekte kısaca değinelim. üç bölü beş kesrinin denk kesirleri demiştim ki bakın bu kesirler oransal olarak farklı göstermesine rağmen birbirine eşittir. Sadeleştirme ve genişletmede kurallar vardır. Genişletme demek büyütmek. Daha doğrusu bunu çarpmayla yaparız. Sadeleştirme ise azaltmaktır. Bunu da bölme ile yaparız. Ama nasıl? Bir kesri mesela iki ile veya üç ile beş ile herhangi bir sayıyla genişleteceksiniz, yani büyüteceksiniz. Onu o dediğiniz sayıyla çarpacaksınız. Ancak hem paydasını hem payını. İşte burada olduğu gibi üç bölü beş kesrini iki ile genişletiyorum. Yani hem paydasını hem payını iki ile çarpıyorum. Eşittir diyorum. üç çarpı iki, beş çarpı iki. Ne yapar? üç kere iki, altı, beş kere iki, on. Dolayısıyla ne olmuş oldu? üç bölü beş kesrim aynı zamanda altı bölü on kesrine eşittir. Yani denktir.
Aynen bu örnekte olduğu gibi. Veyahut da şu yukarıdaki tam sayı ve bileşik kesirde olduğu gibi. Bunu da sadeleştireceğiz. Sadeleştirme de aynı şekilde. Hangi sayıyla sadeleştireceğim? Yani böleceksem hem payını hem paydasını aynı sayıyla. üç ile sadeleştiriyorum. altıyı üçe böleceğim. dokuzu üçe böleceğim. Eşittir dedik. altı bölü üç, dokuz bölü üç, üç, iki, dokuz bölü üç, üç. Ne diyeceğiz? altı bölü dokuz sayısı aynı zamanda eşittir veya denktir üç bölü iki sayısına. İşte sadeleştirme ve genişletmeye aslında kısaca da bir girmiş olduk. Az önce de anlattığım gibi sadeleştirmeyi küçültme, daha doğrusu bölme diye düşünebiliriz. Genişletme, genişletme yani büyütme. Bu işlemi de çarpma diye düşünebiliriz. Sadeleştirmeyi bölmeyle, genişletmeyi çarpmayla yapıyoruz. Dikkat! Pay ve payda her iki tarafı da aynı sayıyla böleceksek de her iki tarafı aynı sayıya aynı anda bölmemiz gerekiyor. Şimdi sadeleştirmeye geçelim. Ne demiştik? Verilen bir kesri küçültme, yani bölerek azaltma yöntemi. Bazı sorularda bu işlemler yapıldıktan sonra cevap şıklarında sadeleştirilmiş veya genişletmiş hali karşınıza çıkabilir. Bunu unutmayın. Bunlar kesirli işlemleri yapmayı kolaylaştıran bir yöntemdir. dört bölü sekiz örneğimizi vermiş. Ne yapmışız? dört ile sadeleştirmişiz. Niye dört ile? Şöyle düşünün. Kesrin pay ve paydasını ikisini de aynı sayıya bölebilmem gerekiyor. Bunun için bir sayı arıyorum. Ve mümkünse en büyük sayı, çünkü en sade haline dönüştürmem gerekiyor. dört dörde bölünebilir. sekiz de dörde bölünür. Ayrıca şöyle düşün. dört ikiye de bölünür. Evet. sekiz ikiye de bölünür. Ama ben dörde bölebilmek gibi daha büyük bir imkanım varken iki ile uğraşmıyorum. Şimdi beşe bölünür mü? Hayır. beşe bölünür mü? Hayır. İkisi de eşit oranda kalansız bir şekilde bölünecek. Şimdi dördün dörde bölümü, sekizin de dörde bölümü eşittir. dördü dörde böldüğümüzde bir, sekizi dörde böldüğümüzde ise iki. Yani bunu köşede de bölebilirsiniz. Dolayısıyla ne olmuş oldu? dört bölü sekiz kesrim bir bölü iki kesrine eşit, yani denk olmuş oldu. Şimdi burada on iki bölü on iki bölü yirmi dört var. Bakalım. Her ikisini de aynı sayıya bölmeyi düşünüyorum. Şimdi on ikiyi ben bölebileceğim bir rakam düşünüyorum. En yüksek altı sayısına bölebilirim.
Tabi altıya aynı şekilde yirmi dördü de bölebilmem gerekiyor. Neydi? Aynı sayıya. yirmi dördü de altıya bölebilirim. Böldüğümü düşünün. on iki bölü altı, yirmi dört bölü altı. Ne yapar? on ikiyi altıya böldüğümde iki, yirmi dördü altıya böldüğümde dört. Her ikisi ikiye bölünebilir. ikiyi ikiye böldüm bir, dört ikiye böldüm iki. Demek ki neymiş? on iki bölü yirmi dört sayısı bir bölü iki sayısına eşittir veya denktir. Şimdi beş bölü on beş kesirimiz var. İkisinin de sonu beş. Demek ki ikisi de beşe bölünebilir. Bak, gayet pratik. Bunu beşe bölebiliyorsam bunu da beşe bölmem lazım ki on beş de beşe bölünür. Hemen yapalım. beş bölü beş, on beş bölü beş eşittir. beşi beşe böldüğümüzde bir, on beşi beşe böldüğümüzde üç. üç kere beş on beş yapar çünkü. Şimdi ne olmuş oldu? beş bölü on beş sayım aynı zamanda bir bölü üç sayıma eşit oldu. Yani denk oldu. on beş bölü otuz kesirim. Bak üsttekini alttakine bölünüp bölünemeyeceğini bir düşünün. Şimdi otuz on beşe bölünür mü? Bölünür. on beş on beşe bölünür mü? Bölünür. O zaman niye kullanmayayım? En sade biçimiyle. Çünkü daha fazla sadeleşmeyecek bakın. on beş bölü on beş, otuz bölü on beş. on beşin on beşe bölümü zaten birdir. otuzun on beşe bölümü yani otuzun yarısıdır. Dolayısıyla ikidir. iki ile on beşi çarpın otuz çıkacaktır. Daha fazla sadeleşir mi? Mümkün değil. O zaman ne oldu? on beş bölü otuz kesirim bir bölü iki kesirine eşit ya da denk olmuş oldu. Bakalım üç bölü dokuz kesri var. üç bana ilham verdi. Şimdi üsttekini deniyorum önce. Çünkü mümkün mertebe en sade biçimine getirmeye çalışıyorum. üç dokuza bölünür mü? Tabii ki bölünür. üç üçe de bölünür. O zaman bunu üçe, bunu da üçe bölüyorum. Yani üç bölü üç, dokuz bölü üç. Ne oldu? bir, dokuz üçe böldüğümüzde üç, üç kere üç dokuz. O zaman üç bölü dokuz kesri en sade haliyle bir bölü üçe dönüştü. Yani bunlar birbirine denk kesir olmuş oldu. Şimdi genişletmeye gelelim. Sadeleştirmeye nasıl bölmesi? Genişletmede çarpma işlemiydi. Burada yukarıda uyguladığımız bölmeleri burada çarpı olarak uygulayacağız. Nasıl? üç bölü beş kesrimizi örnek vermişiz. iki ile genişletmişiz. Yani iki ile çarpmışız. Hem payını hem paydasını. üç çarpı iki altı, beş çarpı iki on. Ne olmuş oldu? üç bölü beş altı bölü ona eşit ve denk oldu. Yani üç bölü beşi altı bölü ona Genişlettik. Bakın bunu sadeleştirmeye kalktığınızda yine bu sayıyı elde edeceksiniz. Yani birbirinin tersi aslında. Yani birbirini sağlaması diyebiliriz. Mesela yedi bölü ikiyi iki ile genişletmemi istemiş. Yani iki ile çarpmamı. Önce paydayı çarp, payı çarpalım. iki kere iki dört, iki kere yedi on dört. Dolayısıyla ne oldu? yedi bölü ikinin genişletilmiş hali dört bölü on dört. Yani bu iki kesir birbirine eşit ve denk. iki bölü yedi kesirini peki üç ile genişletirsem, yani üç ile çarparsam iki kere üç, bir de şöyle uzun yazayım hadi bu sefer. Normalde böyle yazmanıza gerek yok. iki kere üç altı, üç kere yedi yirmi bir. O zaman altı bölü yirmi bir kesri aynı zamanda iki bölü yedi kesriyle denk oldu ve genişlemiş hali. Ayrıca iki bölü yedi bunun da sadeleşmiş halidir. Şimdi bir bölü üç kesrimiz var. Mesela kaçla sadeleştir, şey genişletelim? dört. Hadi bakalım. Kısacası dört ile çarp demek istiyor. Hem payını hem paydasını. bir kere dört dört. üç kere dört ise on iki. İşte genişletilmiş hali. Aynı zamanda bu iki kesir birbirine eşit ve denktir. on bir bölü yirmi iki. Hadi bunu da iki ile genişletelim. Yani iki ile çarpalım demek. on bir çarpı iki yirmi iki. yirmi iki ile iki ile çarp kırk dört. İşte genişletilmiş hali. Hem pay hem payda aynı sayıyla çarpılır ve bölünür. İşte sadeleştirme ve genişletmenin özeti ve basit kuralı budur. Ne demiştik? Tam sayılı kesirin bir tam kısmı kesir çizgisinin önünde pay ve payda olan bir kesir. Tam sayılı kesir bileşik kesire nasıl dönüştürülür? Gördüğünüz gibi tam kısmıyla payda kısmı çarpılır ve çıkan sonuç payla toplanır. Ve sonra tekrar kesir çizginin altına payda yazılır. Yanında gösteriyorum hemen. Gördüğünüz gibi tam kısmıyla payda kısmı çarpılıyor ve buna pay kısmı ekleniyor. Payda kısmı ise aynı şekilde kesirin altında yazıyor. Hemen örneklerle görelim. iki tam bir bölü üç kesir var. Ne demiştik? Payda ile tam kısmı çarpılıyor. Gördüğünüz gibi iki çarpı üç ve buna artı pay kısmı toplanıyor.
Kesir çizgim, altındaki ise paydam aynı. İşlemi yapıyoruz. Parantez koymasam dahi şunu biliyorsunuz ki matematikte işlem önceliği diye bir şey var. İşlem önceliğinde çarpma her zaman toplama çıkarmadan öncedir. iki kere üç altı artı bir kesir çizgim ve üç, altı bir daha yedi ve üçüm aynı kalıyor. İşte tam sayılı bir kesri bileşik kesre dönüştürün. Bileşik kesir neydi? Paydası payından daha büyük. Aslında ne oldu? iki tam bir bölü üç tam sayılı kesrim yedi bölü üç kesrine eşittir. Yani denktir. Tam iki bölü beş vermiş. Hemen kesir çizgimi çiziyorum. Neydi kuralım? Tam kısmıyla payda kısmını çarp. üç çarpı beş ve buna pay kısmını ekle, yani topla. Ve kesrimin altına paydamı aynen yaz. Eşittir. üç kere beş on beş artı iki bölü beş. on beş iki daha on yedi bölü beş. İşte çevirdim. Yani on yedi bölü beş bu bileşik kesir hali. üç tam iki bölü beş ise bunun tam sayılı kesir hali. bir tam iki bölü üç. Hemen çevirelim. Kesir çizgimi çizdim. Kolaylık olsun. Paydam değişmiyor. Aynı şekilde yazdım. Üst tarafı ne yapıyorduk? Payda ile tam kısmını çarpıyoruz. bir çarpı üç ve buna paydayı ekliyoruz. Artı iki. bir kere üç, üç artı iki bölü üç. üç iki daha beş bölü üç. İşte size bileşik kesir. Dikkat. Bak, pay paydadan hep büyük. Bileşik kesir özelliği. Yani bu eşit olmuş oldu bir tam iki bölü üç kesirimize. dört tam iki bölü beş. Kesir çizgimi çizdim. Paydam aynı. Hemen yazdım. Tam kısmına payda kısmımı çarpıyorum. Ve buna payı ekliyorum. dört kere beş yirmi artı iki bölü beş yirmi iki bölü beş eşit oldu dört tam iki bölü üçe. İşte bileşik hali, tam sayılı hali. üç tam iki bölü on bir. Kesir çizgimi çizdim. Hemen paydam aynı yazdım. Üste geliyorum. Ne yapıyordum? Payda ile tam kısmı çarpıyorum. Parantez alıyoruz ki kafamız karışmasın. Artı ikiyi yani payıma ekliyorum. üç ile on biri çarptım. otuz üç artı iki bölü on bir. otuz beş bölü on bir. İşte bileşik kesre çevrilmiş hali. Aynı zamanda bu üç tam iki bölü on bire de eşittir. Şimdi ise bileşik kesir tam sayılı kesre çevirelim. Hmm, şimdi bu birinci kuralımızı unutmuyoruz. İkinci kuralımız ise Verilmiş olan bir bileşik kesirdeki pay kısmını, yani şu üstte bulunan kısmını payda kısmına bölüyoruz. Zaten kesir dediğimiz bölme işlemi. yedi bölü üç demektir bu. Daha sonra burada kalan bölüm kısmı benim tam kısmımı oluşturacak. Kalan kısmı ise, ki kalanlı bölme olduğunu düşünürseniz, bu da tam sayılı kesirimin pay kısmı. Payda kısım zaten aynı. Diğerinde de değişmiyordu hatırlıyorsanız. O zaman iki tane. Bölüm kısmım, tam kısmım. Kalan kısmım, payda kısmım. Bu kadar basit. Tam bölüm kısmımı, kalan pay kısmımı oluşturacak. Nasıl? yedi bölü üç. Neydi? Payı paydaya bölmek demekti bu. yedi bölü üç. iki kere üç, altı. yediden altı çıktı bir. Kalanlı bir bölüm oldu. Hemen yazıyorum. Neydi? Kesir çizginizi çizin önce. Payda hiç değişmeyecek. üç. Benim neydi? Tam kısmım, bölüm kısmım verecek. Yani şu iki tam kısmım oluşturacak. İşte burada. Kalan kısmımda neyi veriyordu? Pay kısmı. bir. İşte bu. yedi bölü üç, iki tam bir bölü üçe eşittir, denktir. on sekiz bölü beş için yapalım bunu. Yani on sekizi beşe böl diyor. En yakın ne yapar? üç. üç kere beş, on beş. Çıkardım. üç. Bitti. üç beşe bölünmez artık. Devam etmiyorum. Neydi bölüm kısmım benim? Tam kısmım oluşacak. Kesir çizgimi çizdim. Hemen payımı hiç değiştirmeden yazdım. Buradaki gibi. Tam kısmım, bölüm kısmı. Yani üç tam diye başlayacak. Peki bu kalan kısmım neyi oluşturacaktı? Bu da pay kısmını üçü de yazdım. on sekiz bölü beş kesire üç tam üç bölü beş kesrine eşitmiş. İşte tam sayılı kesri bileşik kesire, bileşik kesri de tam sayılı dönüştürmem bu kadar kolay.